Ben burada da eşleri çağır diyorum.
Olay çarşamba günü oluyor. Oğlum üst kata çıkıp sınıfın kapısını açtıktan sonra matematik öğretmeni olan Yunus Hoca dışarıya çıkıyor ve çocukların sınıfta olmadığını söylüyor bazı çocukların. Benim oğluma işte git aşağıdaki çocukları çağır diyor. Oğlum da merdivenlerden aşağıya inerken okul müdürüyle karşılaşıyor koridorda. Benim oğlum direkt karşıya giderken hiçbir aralarında konuşma yok, tartışma yok, hiçbir şey yokken oğlumu tuttuğu gibi merdivenlerden aşağıya fırlatıyor. Daha sonra hiçbir ilk yardımda bulunmuyor kendisi. Çocuğumun kafası demirlere sıkışıyor, kolu her yeri kafası çarpıyor merdivenlere. Daha sonra benim oğlum o şekilde eve geliyor. Eve geldiğinde ben ders saatinde niçin eve geldiğini sorduğumda üstü başı toz içindeydi. Ne oldu diye sordum. Daha sonra kafasını ve kolunu tuttuğunu gördüm. İşte müdürün kendisini merdivenlerden aşağıya fırlattığını söyledi. Ortada hiçbir neden yokken. Daha sonra ben müdürü aradım, telefonumu açmadı. Müdür yardımcısını aradım. O, böyle bir olay olduğunu sordum. Kendisinin hiçbir şekilde haberi olmadığını söyledi.